Yapay zekanın ne kadar insan yaşamına müdahale edeceği, üretilen robotların insanla aynı duyguları hissedip hissetmeyeceği ve insanla iç içe yaşayıp yaşayamayacağı filmlerde sıkça sorgulanan bir durum olmuştur. Bu tür filmler aynı zamanda robot beyni ile insan beyninin de aynı düzlemde ele alındığını, ne şekilde sorunların ortaya çıkacağını da gösteren filmlerdir. Bu filmlere en önemli örneklerden biri A B D yapımı olan Ex Machina filmidir. Film, robot zekası ile insan zekasının yarışır düzeydeki tutumunu eleştiren ve aynı zamanda fantastik düzeyde ele alan bir yapım olması sebebiyle önem arz etmektedir. Film, Caleb'ın çalıştığı teknoloji şirketinin düzenlediği yarışmaya katılmasıyla başlar. Yarışmadaki ödül şirketin sahibi Nathan'ın gözlerden uzak orman içerisindeki tam güvenlikli lüks evinde geçirilecek bir haftadır ve ödülü Caleb kazanır. Ancak bu yarışma ve ödül esasen bir deneyin parçasıdır. Nitekim Caleb iş yeri bilgisayarında yaptığı aramalar ve e-posta yazışmaları nedeniyle bu göreve seçilmiştir. Ayrıca gözlerden uzak orman içerisinde cep telefonunun dahi çekmediği Nathan'ın evi bir başkasının kendisini gözetleme şansı vermezken evin içerisindeki güvenlik kameraları Nathan'ın her adım ve hareketi takip etmesini sağlamaktadır. Aynı şekilde yatak odasındaki ekrandan Eva'nın odasını gözetleme şansına sahip Caleb da bu şekilde filmdeki gözetim temasının parçası olmaktadır. Caleb'ın bir e, helikopter içinde bir araziye binerek bir eve yönlendirildiği sahne ile film devam eder. Bu ev Caleb'ın patronu Nathan'ın evidir. Nathan evinde Caleb'ı bir odaya götürür. Bu odada araştırmalar yapılmaktadır. Nathan burada bir yapay zeka yaptığını ve Caleb'ın da Turing testindeki insan olduğunu söyler. Turing testinin insan bileşeni olan Caleb, Nathan'ın ifadesiyle eğer bu test başarıya ulaşırsa, yani Eva Caleb'ı bilinci ve zekası ile yenerse insanoğlunun tarihindeki en bilimsel olayın merkezinde olacaktır. Bu noktada söz konusu edilen Turing testinin ne olduğu hakkında bir bilgi vermemiz gerekir. Turing testi ilk olarak bin dokuz yüz elli yılında Alan Turing tarafından ortaya atılan ve bilgisayar beyni ile insan beynini ayırt etmeye yarayan bir testtir. Alan Turing, yapay zekaların bir insan gibi davranıp davranmadığını somut biçimde ölçebilmek adına Turing testini ileri sürmüştür. Bu deneyinde Turing bizden karşılıklı iki oda kurgulamamızı ister. Bir tarafta bir bilgisayar, diğer tarafta ise bir denek bulunmalıdır. Denek diğer odadaki şeyin bir bilgisayar mı yoksa bir insan mı olduğunu bilmemelidir. Denekten yazmak suretiyle bir hakem aracılığıyla bilgisayarda konuşması, ona sorular sorması istenir.
Eğer denek testin sonunda aldığı cevaplara dayanarak diğer odadaki şeyin bir insan olmadığını anlarsa bilgisayardaki testi geçememiş demektir. Bunun sonucunda bilgisayarın ya da makinenin düşünemediğine hükmedilecektir. Eğer denek karşısındaki insan mı yoksa bilgisayar mı olduğu konusunda kararsız kalırsa ya da insan olduğu yönünde bir karar belirtirse makine testi geçmiş olacak ve bilgisayarın dönüşebildiğine hükmedecektir. Kısaca Turing testi bir sorgucunun başka bir odada yer alan insan ve bilgisayarı ayırt etmesi üzerine kurulan bir testtir ve dolayısıyla da eğer sorgucu bilgisayarı insandan ayırt ederse bilgisayarın düşünmediği, ayırt edemezse bilgisayarın düşündüğü söylenebilmektedir. Dolayısıyla bu deney Turing'in makineler düşünebilir mi sorusuna cevaben oluşturduğu argümanına dayanan bir testi içermektedir. Testin film ile ilişkisi ise Nathan'ın Caleb'ı bu teste sokacağı insan olarak seçmiş olmasıdır. Bu test başlarda sadece cinsiyet tahminine dayanmakta, sonrasında ise insan ve bilgisayar arasında farkı bulmaya yönelmektedir. Testin filmde karşılık bulan son hali ise teste tabi olan kişinin cinsiyetine ya da ne olduklarına bakmaksızın sorgulanan kişinin bilincinin var olup olmadığını anlamak adına karşılıklı bir konuşmanın gerçekleştirilmesidir. Testin temelinde biraz önce de belirtildiği üzere karşılıklı konuşmadan hareketle bilinçli bir şekilde bilinçli bir ilişkiden bahsedilip bahsedilemeyeceğinin sorgulanması vardır. Zira Turing, yapay zekanın test edilmesinde konuşmanın yeterli olacağına inanmaktadır. Çünkü diyalogsal zeka geniş çaplı bir arka plan ve veri tabanına ve bu veriler arasında hızlı bir şekilde arama yapma kabiliyetine ve insan dilinde derinlemesine bir beceriye gereksinmektedir. Aynı zamanda konu değiştirme, konuyu takip etme, konuyla alakalı enformasyonu sürdürme, konuyla alakalı ilintili yanıtlar oluşturmaya yeteneğine ihtiyaç duymaktadır. Caleb, Eva ile ilk karşılaşmasında Eva'nın bu yeteneği ve dolayısıyla da dil edimini de sorgulama alanına dahil eder. Caleb, Eva'nın nasıl konuşabildiğini öğrenmek ister. Eva ise konuşmayı hep bildiğini ve bu durumun çok ilginç olduğuna dikkat çeker. Eva'ya göre dil, insanların sonradan elde ettikleri bir şeydir. Bu noktada akıllara gelen bir soru yapay zekanın aynı zamanda insana has bu detaycı özellikleri de donatılıp donatılamayacağı sorusudur. Kendi zihnini hapseden bu sisteme karşı geliştirdiği güç kesintileri ile bir anlamda bilincinin varlığını kanıtlamaya yönelir. Bu tavır diğer sahnelerde de karşılık bulur ve roller değişir. Bu kez Eva, Caleb'ı tanımak adına onu sorgulamaya başlar. Caleb'ın verdiği cevapları analiz ederek doğru veya yanlış olduğunu vurgulayan Eva, bilmek istediği esas soruyu testin sonunda kendisine ne olacağını sorgular. Sonrasında Eva'nın Caleb'a daha önceden çizdiği bir resim gösterdiği ve böylece sohbet etmeye başladıkları sahne gelir. Konuşma sırasında Eva, Caleb'a Nathan'a çok fazla güvenmemesi gerektiğini de belirtir. Sohbetin devamında Eva'nın bir kıyafet giyip Caleb'ın karşısına geldiği sahne vardır. Bu sahnede Eva resmen Caleb ile flörtleşmektedir. Hatta Caleb ile birlikte olmayı da teklif eder. Bir yapay zekanın bu şekilde davranışı Caleb'ın dikkatini çeker ve Nathan'a Eva'ya cinsiyet yüklemesi yapıp yapmadığını sorar. Buraya kadar olan sahneleri değerlendirecek olursak Eva'nın bir yapay zeka olarak insan bilinciyle yaşayacak şekilde hareket ettiği görülmektedir. Resim çizen, Caleb ile sohbet eden ve hatta ona Nathan'ın sakınması gerektiğini söyleyen Eva tıpkı bir insan gibi hareket etmektedir.
Hatta sadece davranışları değil duyguları da insanlaşmıştır ki bir noktadan sonra Caleb ile flörtleşmeye başlamıştır. Onun bu tutumu Nathan'ın ona cinsiyet yüklemesi yapmasıyla da ilişkili olmakla birlikte bir robotun bu şekildeki tutumu insan-robot ilişkisinin olabilirliğini sorgulatmaktadır. Filmin sonlarına doğru Caleb'ın Nathan'a Eva'ya ne olacağını sorduğu bir sahne gelir. Nathan daha iyi bir modelini geliştirdiğinde onun zihnini boşaltıp bırakacağını söyler. Nathan'dan Eva'nın test sonunda yok olacağını öğrenen ve bu duruma üzülen Caleb'a Nathan'ın cevabı distopyan bir gelecek öngörüsünü açık eder. Günün birinde yapay zekalar Afrika'daki iskeletlere baktığımız gibi bize bakacak. İlkel dili ve aletleriyle kumun içinde yaşayan dik duran maymunlara soyun tükenmesi için her şey hazır der. Caleb, Nathan'ın sarhoş olduğu bir gün diğer yapay zekaların oluşturulması ve yok edilmesini izler. Öyle etkilenir ki kendisinin de bir yapay zeka mı yoksa insan mı olduğu konusunda kuşkuya düşer. Jiletle kendisini keser ve kan aktığını görünce içi rahatlar. Caleb, Eva ile kurduğu bağdan ötürü onun yok edilmesi duygusuna oldukça üzülür. Nathan, Caleb'a Eva ile ilgili olan tüm konuşmalarından haberdar olduğunu ve Eva'yı kendisini sınamak için bu şekilde programladığını söyler. Eva'nın amacı kaçıp bulunduğu yerden kurtulmaktır. Bu nedenle de Caleb'ı kullanmıştır. Bir sonraki sahnede Eva'nın kaçarken Nathan'ı bıçakladığı görülür. Eva, Nathan'ın cebinden giriş kartını alır ve insan formuna bürünerek Caleb'ı almaya gelen helikopterle özgürlüğüne kavuşur. Fakat beklenmeyen şey kaçışı beraber yapacaklarken Eva'nın Caleb'ı da eve kilitleyip terk ederek şehre tek başına gitmesidir. Son sahnede Eva'nın gelen helikopterlere bindiği ve insan suretine bürünerek kalabalıklara karıştığı görülür. Filmin sonunda Eva'nın istediği gerçek olur ve hayatta kalmayı başarır. Ama bu onu bilinçli yapar mı? Bilinmez. Zira Nathan tarafından her ne kadar hayatına mal olsa da zaten bunları yapması için programlanmıştır. Bu bağlamda Eva, yapay zekanın iyi modeline örnek teşkil etse de bu onun tam anlamıyla bilinçli olduğunu kanıtlamaz. Ancak film sonunda özgür kalan tek kişinin yapay zeka Eva olması onun duyguları yerine mantığıyla hareket ederek stratejik davranmasıyla ilişkilidir. Aynı zamanda bu noktada kendi özgürlüğü için başkalarına zarar verme eğilimini sadece insan gerçekleştirebileceğinden Eva'nın insanlara bu yönüyle benzediği vurgulanmak istenmiş olabilir. Sonuç olarak bu videoda değerlendirdiğimiz Ex Machina filmi yapay zekanın insan varoluşuna karşı bir tehdit unsuru olup olmadığına yönelik bir sorgulama olması açısından önemlidir. Filmde yapay zekanın kendisini geliştirebildiği ve bu konunun insanlar için tehlikeli olabileceğini yansıtmaktadır. Burada aslında mağdur olan yapay zekadır ve tehlikede olduğunda kendi yaratıcısını dahi tanımayacağı, kendisini koruma içgüdüsüyle hareket edeceği gösterilmiştir. İnsanlığın kendisi dışındaki varlıklara karşı acımasızlığı yine insanlığa zarar verecektir. Filmde en temelde insan ile yapay zeka arasında bir karşılaştırma yapılmıştır. Bu karşılaştırmada insan olarak bilgisayar programcısı Caleb, yapay zeka üreticisi Nathan ve yapay zeka Eva arasında geçen diyaloglardan faydalanılmıştır. İşinde oldukça başarılı olan Caleb'ın bir yapay zeka testine tabi tutulduğu bu filmde insanın doğal zekası ile yapay zeka olan Eva arasındaki ilişki yapay zekanın zaferiyle sonuçlanmaktadır.